Merhabalar. Derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde aslında yeni bir şey yapmayacağız. Yani Muvizu'nun bütün özelliklerini gösterdik. Sadece final kısmı, bazı şeyleri tekrar etmiş olacağız. Bu iki kişinin selamlaşmasını ve çeşitli konuşmalar yapmasını yaptık. Bunları ayarladıktan sonra da kamera geçişlerimizi ayarlayıp ikinci bölümün videosunu oluşturacağız. Daha sonra bu birinci bölümün videosuyla ikinci bölümün videosunu birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, biz çeşitli sesler hazırladık Ahmet'le birlikte ve kaydettik. Tabi nereden yapıyorduk bunu hatırlarsak, Prepare'den şu audio kısmında New deyip yeni bir ses oluşturuyorduk. Sonra Edit'e basıp düzenlemeye giriyorduk. Record dediğimizde kayıt penceresi açılıyordu mikrofondan kayıt için. Ve buradan Record'a basarak seslerimizi kaydettik. Tabi beklememiz gereken yerlerde bekleyecek şekilde ayarladık. Ve birbirimizin sırasını takip edecek şekilde ayrı ayrı sesleri kaydettik. Yani benim sesimde ses kaydında onun sesi yok. Onun ses kaydında benim sesim yok. Bu şekilde ayarladık. Yine burada dikkatinizi çekeceğim bir husus var. Bakın bu Cesur benim konuşmam, Pamuk da Ahmet'in konuşması. Burada timeline'dan oynattığım zaman tabii biz bunu ikinci kısım olarak ileri aldığımız için ne yapıyor? Şuradan 29. saniyeden başlıyor aslında. Ve tam karşılaşma yerine de geçtiğimiz zaman bakın şöyle 33. saniyede biz karşılıklı karşı karşıya gelip konuşmaya başlıyoruz. Dolayısıyla bu hazırladığım, örneğin Ahmet'in konuşmasında ne yapacağım? Start kısmını 33 olarak ayarlayacağım ki tam 33. saniyede Ahmet'in konuşmaları başlasın. Bu şekilde ayarladığımda doğru yerlere oturacak şekilde olacaktır. Ha, diyelim ki oturmadı. Buradaki saniyeyle, süreyle oynayarak tam denk getirmeyi sağlayabiliriz. Şimdi bunları ayarladık. Tabii bundan sonra sesleri ayarladıktan sonra ne yapıyorduk? Yine Prepare'den Dialog'a geliyordum. Şimdi Cesur seçili. Cesur'un dudak hareketini neye göre ayarlayacağım? Ses kaydım olan Cesur'a göre ayarlayacağım. Tabii susması gerektiğinde şuna basabiliyorduk. Ama biz zaten ses kaydında susmamız gereken yerde sustuğumuz için orada bir dudak hareketi de olmayacaktır. Şimdi bunu böyle ayarladıktan sonra aynı şekilde Pamuk'a gelip bu sefer onun için diyalogdan onun dudak hareketini de Pamuk olarak ayarlayabiliriz. Ya da hiç kapatmadan buradan direkt de seçebilirdik. Şimdi bu şekilde bir bakmak istiyorum. Tabii şu an kameramızı ayarlamadığımız için böyle buradan bakacağım.
Böyle yaklaşık bakalım. Hareketleri doğru gidiyor. Evet.
Aa, Pamuk, bu sen misin? Bu ne sürpriz böyle?
Evet benim.
Gerçekten de güzel bir sürpriz oldu.
Biraz geç konuştu dikkat ederseniz. Hemen onu düzeltelim. Şuradan geldim. Pardon. Audio'da Pamuk'un konuşmasına geldik. Ne yapalım? 33 değil de bunu 32 yapalım. Bir bu şekilde. Tekrardan bakıyorum. Başa alsın. Evet, geldiler, karşılaştılar.
Aa, Pamuk, bu sen misin? Bu ne sürpriz böyle?
Evet benim.
Gerçekten de güzel bir sürpriz oldu. Bu geldiğin araç da böyle ilk defa görüyorum. Ben de tam da böyle bir hayal ediyordum. Harika bir şey bu.
Bu yaptığım bir uçak. Uçağı kendim hazırladım.
Gerçekten de çok güzel bir araçmış. Çok beğendim. Beni de bindirir misin buna?
Bu sefer de kayma oldu. Orada tam denk getirememişiz. Tekrardan onu 33'e alayım. Yoksa sonrasında sıkıntı oluyor. Şöyle 33 olarak tekrardan ayarladım. Orada biraz gecikme olmuş. Tabii ses kaydını baştan yapmak lazım. Ya da bu şekilde kabulleneceğiz artık. Evet, bu sesi ayarladıktan sonra, dudak hareketlerini ayarladıktan sonra ikinci yapacağımız işlem neydi? Hareketler, selamlaşma dediğim, daha doğrusu işte konuşurken yapacakları hareketler vesaire, onları ayarlayacağız. Bunu da nasıl yapıyorduk? Yine Prepare'den önce Character Actions'tan karakterlerimizi tek tek işte Pamuk için ayrı, Cesur için ayrı yapacakları hareketleri önce böyle seçiyorduk bu listeden. Bize uygun gelen hareketleri. Daha sonra Direct'ten uyguluyorduk. Şimdi onları seçip devam edelim. Evet arkadaşlar, Pamuk için iki tane, Cesur için de 2-3 tane hareket seçtik. Şöyle göstereyim. Direct'e basıp uygulama kısmına geçiyorum. Bakın Pamuk'ta konuşurken şöyle bir konuşma hareketi ve ikinci bir konuşma hareketi seçtik. Cesur'da da yine konuşma hareketlerini seçtik aynı şekilde. Bir de uçaktan bahsederken uçağı göstermesi için şöyle bir sağa gösterme hareketi verdik. Tabii ki en son normal bir duruş da eklememiz gerekebilir. Onu da ekleyip devam edelim.
Evet arkadaşlar, gerekli olan bütün hareketleri ekledik. En son buraya mutlu duruşlar, yani hiç konuşmadan durma bir de ekledim ki konuşma bittiğinde ona basarak konuşma hareketlerini durdurabileyim. Şöyle alıyorum en başa. Şöyle yapayım. Şimdi başlatıyorum. Önce Pamuk'un hareketlerini verelim. Sonra Cesur'unkini verelim. Evet, geldiler.
Aa, Pamuk, bu sen misin? Bu ne sürpriz böyle?
Evet benim.
Gerçekten de güzel bir sürpriz oldu. Bu geldiğin araç da böyle ilk defa görüyorum. Ben de tam da böyle bir hayal ediyordum. Harika bir şey bu.
Evet, basıyorum. Konuşuyor burada.
Bu yaptığım bir uçak. Uçağı kendim hazırladım.
Gerçekten de çok güzel bir araçmış. Çok beğendim. Beni de bindirir misin buna?
Ama sen erken konuştun.
Evet, orada bir konuşma sıkıntısı var.
Tabii. İstersen 10 dakika sen de kullanabilirsin.
Çok güzel olur. Süper oldu. Çok sağ ol. Harikasın dostum.
Evet, öncelikle şeyi düzeltelim. Şunun da zamanlamasını biraz ileri alıyorum. Sesteki kaymayı düzeltelim. Yoksa bunu da tekrardan yapmak zorunda kalacağız. Evet, Cesur'un konuşmasını 2 saniye geciktirerek düzelttik o kaymayı. Tabi burada hareket verdiğimiz için hareketlerde bu sefer bir pamuğun hareketlerinde biraz erken başlama söz konusu.
Aa, Pamuk, bu sen misin? Bu ne sürpriz böyle?
Bakın. Yani biraz erken önünü açtı.
Evet benim.
Gerçekten de güzel bir sürpriz oldu. Bu geldiğin araç da böyle ilk defa görüyorum. Ben de tam da böyle bir hayal ediyordum.
Bu benim aracım.
Harika bir şey bu.
Özellikle bakın burada erken başlıyor. Hemen buradan timeline'a geçiyorum. Pamuk seçiliyken şurayı açıyorum. Bakın Actions'ta şunu biraz ileri alırsam şöyle alamadık. Evet, bir nedenden dolayı almama müsaade etmiyor. Onun için şunu böyle sağ tıklayıp delete deyip siliyorum. Sanırsam burada bir tane de küçük var. O ikisi mi çarpışıyor, ne oluyor? Bunları silelim şöyle. Hatta buna basıp komple silelim. Tekrardan hareketi verelim. Daha rahat olacak. Bazen baştan başlamak daha rahat oluyor. Direct'ten Character Actions'a geçtim. Şunu basıp başa aldım. Pamuk seçiliyken başlatıyorum ve hareketleri veriyorum.
Evet arkadaşlar, pamuğun hareketlerini ayarladık. Aynı şekilde karakter Actions'a geliyorum Direct'ten. Cesur seçiliyken ya da seçili değilse de buradan değiştirebiliyoruz. Aynı şekilde başa gelip onun da hareketlerini verip devam ediyorum. Evet, konuşma hareketlerimizi tamamladık. Şimdi sıradaki kamera geçişlerine geçebiliriz. Hemen kameraların pozisyonunu ayarlayıp kamera geçişlerimize devam edelim. Evet, kamera pozisyonlarımızı ayarladık. Direct'e basıyorum. Kamera kartı açıyorum. Tabii ki önce birinci kameramız çıkacak. Daha sonra buradan hatırlarsanız hangisini istiyorsak onu seçerek kamera geçişini sağlıyorduk. Şimdi en başa alıyorum. Başka bir şey yapmama gerek yok zaten. Birinci kamera seçili. Konuşma başladığında ikinci kameraya geçeceğim. O kadar. Evet, ikinci kameraya geçiyorum.
Aa, Pamuk, bu sen misin? Bu ne sürpriz böyle?
Bugün pamuğun bir ağız hareketi var konuşmada halde.
Evet benim.
Onu kesmek için o sus işaretini kullanabiliriz.
Gerçekten de güzel bir sürpriz oldu. Bu geldiğin araç da böyle ilk defa görüyorum. Ben de tam da böyle bir hayal ediyordum. Harika bir şey bu.
Tamam, kamera geçişlerimiz de bu şekilde tamamlandı. Zaten ikinci kamerayla bitireceğiz. O susmayı yapalım. Nasıl yapacağım? Hemen pamuğu seçiyorum tekrardan. Direct'ten karakter dialog geçiyorum. Şurada pamuk seçili. Susması başta susacağı için ilk başta hemen başlar başlamaz bir susma işaretine basacağım. Tam konuşacağı zaman talk'a basacağım. Böylece o ağız hareketleri olmayacaktır. Hemen başlatıyorum. Susa bastım. Şu an susmada. Şöyle yaklaşık görelim.
Aa, Pamuk, bu sen misin? Bu ne sürpriz böyle?
Bakın hareket yapmıyor. Bastım.
Evet benim.
Artık konuştu.
Gerçekten de güzel bir sürpriz oldu.
Böylece o hatayı da gidermiş olduk. Evet, şimdi videomuz bitti. Tabi örnek olarak böyle kısa bir animasyon yaptık. Artık siz bu öğrendiklerinizle çok uzun animasyonlar yapabilirsiniz ama şuna dikkat edin. Sahneleri çok uzattığımız zaman video oluşturmada sıkıntı yaşayabiliyoruz. Onun için kısa kısa sahneler ya da sahnelerimizi aynı sahneyi bölerek videolar oluşturup ondan sonra onların hepsini birleştireceğiz. Birleştirme işlemi için de o kısmı göstermeyeceğim çünkü onu Muvizu'da yapmıyoruz. Herhangi bir video düzenleme programı, birleştirme özelliği olan bir video düzenleme programı kullanabilirsiniz. Sizin favori programınız hangisi ise bu konuda ya da biraz araştırarak bulacağınız bir program işinizi görecektir.
Şimdi ben son olarak bunu kaydediyorum ve şöyle bir kere dönüştürmeden önce şuradan bir izleyelim. Ondan sonra Make Video'ya basıp dönüştürüyorduk hatırlarsanız. Hemen açıyorum. Evet. Burası güzel. Kameramızın geçmesi lazım.
Aa, Pamuk, bu sen misin? Bu ne sürpriz böyle?
Evet benim.
Gerçekten de güzel bir sürpriz oldu. Bu geldiğin araç da böyle ilk defa görüyorum. Ben de tam da böyle bir hayal ediyordum.
Evet, ben izlemeyi bitirdim. Herhangi bir sıkıntı görmedim. Onun için Make Video'ya basıp şöyle bu işlemi yapmadan önce mutlaka kaydedin çünkü takılabiliyor burada. Klasörümüzü seçiyoruz ve mesela masaüstünü seçeyim. Kaydete basıyorduk. Ama yine son bir ayarları kontrol edelim. Var mı bir hata diye. En son bu şekilde ayarlamıştık. Hatırlarsanız. Tamam. Başlatıyorum. Masa üstüne kaydet diyorum ve bekliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu dönüştürme işlemimiz sona erdi ve ben kontrol ettim. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel dönüştürmüş. Tabii vaktinizi çalmamak için bunları her seferinde size göstermek istemiyorum. Bu son dersimiz oldu. Muvizu gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde videolar hazırlayabileceğiniz, animasyonlar hazırlayabileceğiniz bir program. Çok popüler, çok duyulmuş bir program değil. Ama ben uzun süredir kullanıyorum ve böyle çocuklarla keyifli vakit geçirmek için güzel oluyor. Tabii bunu eğitim amaçlı ya da başka amaçlarla, eğlence amaçlı, hobi amaçlı kullanabilirsiniz. Ben çok böyle kompleks, karmaşık programları kullanamıyorum. Daha basit bir program istiyorum diyorsanız bu program bence uygun. Tabii bu programın indirme linkini aşağıda açıklamalar kısmına koyacağız. Oradan indirebilirsiniz. Tabii Muvizu'nun kendi sitesinden de indirebiliyorsunuz bunu. Fakat demo olarak iniyor ve çok kısıtlı. Bu benim açıklamaya koyacağımsa beta sürümü, yani bir deneme sürümü ve birçok özellik açık. Aslında Muvizu'nun yeni bir versiyonu şu anda sitesinde yüklü. Daha özellikli bir versiyonu. Ama çok da farklı değil benim gördüğüm kadarıyla ve tabii ki o demo olduğu için birçok kısıtlamalar içeriyor. Bu yüzden bunu kullanmak daha iyi. Fakat altta gördüğünüz gibi bir Muvizu yazısı var. Onu silmek istiyorsanız deneme sürümünü kullanmanız gerekiyor. Daha doğrusu satın almanız gerekiyor. Muvizu'nun sitesinden yapabilirsiniz bunu. Tabii ben hiçbir zaman öyle bir şeye girişmedim.
Böyle basit videolar hazırlamak için, basit animasyonlar hazırlamak için güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Siz de bu programı kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Eğer herhangi bir sorunuz olursa aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.